Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Bir tane pantolon baktım. Burada yine böyle çocuklar için eşofman takımları var. İçeriye doğru gidiyoruz. Rana sana da kazak bakalım.
छोड़ देते हैं। किधर लगी है? क्या प्राइस है? ये बच्चे हैं। Gel. ये
Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik şimdi. Burada yemek yiyeceğiz. Burada menümüz var, menüye bakacağız.
भाई आप लोगों ने इन्होंने क्या खाना है? Bunlar neydi?
Gel anne Firoza. Şimdi size neler aldık? Hepsini dizip göstermek istiyoruz.
Çocuklar bunu şey yaptık.
Bütün aldıklarımız burada arkadaşlar. Şu kazakları çok ama çok uygun fiyata aldım. Gerçekten.
Bu arada köpek geldi. Çocuklar on, onu ekmek verdi.
बाबा हम तो
Ekmek yiyorlar. İdar idar idar. Vapis vapis. Bakın. Şu anda ekmek yiyor. Durun. Bu böyle geliyor. Bu kapıyı da böyle böyle yapıyor.
Emre पानी नहीं जाना।
Ondan sonra çocuklara geliyor.
बाबा डांटेंगे, बाबा फिर बैठा देंगे, बाबा फिर से बैठा देंगे।
Yani şey yapıyorlar. İdar aco idar idar.
Ali Emre खेले कुछ।
Bakın ya. Çocuk. Bunlar da biliyorum yani ben nasıl e, şey ekmek alacağım falan. Bakın ya, bu da Allah'ın kudret.
आप इसमें ताली बजाओ। मिठाई खिलाना पड़ेगा।
Evet arkadaşlar, bizler çıktık yola. Bakın.
Saat bir oldu çocuklara.
Saat bir oldu, çocuklar okuldan çıktılar. Evlerine doğru ilerliyorlar. Bugün burası da sulanıyor böyle güzelce. İyi iyi güzel. Bu arada güneş var ama güneşe aldanmayın. Soğuk soğuk, rüzgar da esiyor. O yüzden çocuklara ceket falan giydirdim. Şöyle göstereyim. Montlarını daha doğrusu. Montlarını giydirdim. Bakın böyle bir sürü kız çocuğu okullarına gidiyor. İyi ki bizim kızlar maske de taktılar. Bana diyor maske sen takmayacaksın mı anne dedim. Hayır takmayacağım. Bakalım rotamız nereye gidiyor arkadaşlar. Gidince size de göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir markete geldik. Burada birçok mağaza, çocuk giysileri, bay bayan giysileri var. Ne isterseniz bütün markalar şöyle.
Dediğim gibi burada ucuz da bulabilirsiniz, pahalı da bulabilirsiniz. O yüzden biz buraya geldik. Daha önce de zaten buradan almıştık çocukların pantolonlarını vesaire. O yüzden tekrardan bir göz atmak istedik. Burası çok ama çok kalabalık oluyor. Hiç boş durmayan bir yer burası. Zaten siz de görüyorsunuz arabalar, motorlar, kadınlar, adamlar, ayakkabılar. Bakın görüyorsunuz. Çok ama çok kalabalık burası. Şimdi biz içeriye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane böyle dükkana girmeyi düşünüyoruz. Bir bakalım, göz atalım. Bakın hatta yere böyle e, tezgah açan bile var. Burada ayrıca yemek için, içmek için bir sürü şey de bulabilirsiniz. Pantolonlar, bakın ceketler, neler neler var.
Çocuklarda, küçük çocuklarda pantolonlar.
Neyse biz bir dükkana girelim, ondan sonra size arkadaşlar göstereceğim eğer.
Dükkana değil ya, böyle biraz krokalım. Ondan sonra
İyi tamam at madem. İkili takımlar da var. Ben de aslında Muhammed Emre'ye takım bakmak istiyorum. Ama yine bakacağız. Ben mesela Muhammed Emre'nin giydiği takımlar gayet güzel arkadaşlar.
böyle bak burada, bak bak.
Eşofmanlar.
Takım
Bu tarafı şu an çok gösteremiyorum ama çünkü çocuklar var elimde. Bakın.
Ondan sonra bak burada hep e, erkekler.
Bak Rana, senin için de var bir sürü. Eşofman takımları var. Sen hep eşofman takımı seviyorsun ya mesela, istiyorsun. Kemerler. Ay Firuze arkadaşlar tutturdu anne kemer al bana diye. Bugün mutlaka ona kemer almam lazım. Bakın mağazalar da var. Yeri açanlar da var tezgahlarını.
Burada hep kadınlar, kızlar, erkekler.
Şallar. Çok karışık burası. Zengini de buraya geliyor, fakiri de geliyor.
Bak aynen aynen.
İki tür insan geliyor buraya. Acıkırsanız da hemen bir şeyler alıp yiyebilirsiniz. Birçok seçenek var. Mısırcı var. Patlamış mısır.
Bak bu bıçaklar da şey yapıyor.
Bıçakları şey yapıyor.
Alo.
Ye, ne diyorlar ona be?
Burada.
Unuttum şimdi de.
Nam.
Keskinleştiriyor bıçakları. Size güzelce çekim yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Lütfen beğenin videomuzu, tamam mı?
İnşallah fiyatları uygundur. Geçen defa uygundu. Ne istiyorsun? Hemen bir şeyler istemeye başladılar. Bakın yerde eşofmanlar var çocuklar için. Renkleri de güzel. Aşkım Ekmar'ın torisi yak. Motoru bir yere mi park etsek? Ne yapsak?
Yok, burada parket falan yok.
Ay yakınlaştırmışım, kusura bakmayın. Okul çantaları.
Burada bence bir şey oldu. O yüzden de bu yerde koyuyorlar. Neden? Çünkü eskide burada şey vardı.
Ne oldu burada?
O bence bir şey oldu burada. O yüzden yerde koyuyorlar.
İndirim mi var acaba? Ne?
İndirim değil.
Ne o zaman?
ਥੱਲੇ ਰੱਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਫੱਟੇ ਲੱਗੇ ਸੀ ਪਹਿਲੇ।
Neyse öğreniriz birazdan neden böyle diye. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Bir tane pantolon baktım. Burada yine böyle çocuklar için eşofman takımları var. İçeriye doğru gidiyoruz.
Bak bu kızlara. Assalamu alaikum भाई।
Hmm, güzel gayet, bir, bir göstersin.
ये पिंक वाला दिखाना, ये बच्चों के साइज।
Ye kalli şerti. Sadece kazaklar ayrı arkadaşlar, pantolonları da yanında şey yapıp veriyorlar. Ama fiyatları ikisi de ayrı.
कितने कितने का है? नहीं कम नहीं होंगे।
altı yüz rupi bir tanesi. İçi gayet güzel pamuklu. Sıcak tutan. Bakın taytlar da var hatta. Ben buradan bulabileceğimizi düşünüyordum, o yüzden buraya geldim. Pantolonlar altı yüz elli rupiden yedi yüze kadar çıkıyor. Evet arkadaşlar, geziyoruz şimdi, bakıyoruz. Bunlar da tayt galiba. Şöyle içeride birçok şey var. Pantolonlar da var.
Gel.
Gelin çocuklar. Böyle askıda asılı olunca daha güzel gözüküyor. Daha net. Bak bu ne kadar güzel. Ama küçük.
Emre'nin için Hı? Bak.
<laughs> Evet, Muhammed Emre'ye göre aynı.
Kitne kitne ki bhai pant?
Allah'ım bunlar kafayı yemiş. Bakın. Her şey çok güzel ama işte çok pahalı. Muhammed Emre. Pamuk şekeri aldık da ağzı pamuk içinde kaldı. Bence biz buradan çıkalım. Biz burada fiyatla ilgili anlaşamayacağız onlarla. Pahalı çünkü.
Bak bir eğer bir şey sana iyi geliyorsa o zaman al. Hı?
Hepsi iyi der ana.
Bak. Roza giyo. Roza giyo.
Razak hocam. Bu gömleklerin fiyatı ne kadar bir sor. Hangi? Peki. Price. Ha?
Penta
Şimdi kızlara pantolon bakıyoruz arkadaşlar. Bu altı yaş. Arabanın içine doldurmuşlar her şeyi. Orada da patikler var.
Bir bak. Orada bir bak.
Bir de burada var. Bunlar daha güzel.
कोई और style.
Evet arkadaşlar. Nana bacı yallah malakare. Aco. Aco aco aco. Rana da çocuk gibi önden ilerliyor ha. Ay bu ne kadar güzel böyle.
Aşkım sen çocuklara bakmıyorsun, ellerini tutmuyorsun, bir şey yapmıyorsun. Çocuklar ne var burada?
Gel. İdhar aao bachcho.
Baço idir aco. Mağazaya bir girelim arkadaşlar. Ay adam bir sürü poşet düşürdü, yazık. Aco indir aco. Rana sana da kazak bakalım.
छोड़ देते हैं। किधर लगी है?
उधर आगे लगे भाई, आपको दिखा दूँ।
क्या प्राइस
भाई का पैंट दिखा।
ये बच्चे हैं। गैल ये ये देखिए तीन बच्चे हैं।
एज क्या है? एज बता दें आप।
पाँच छः तीन,
Pançe. Tin.
ये छोटे वाला तीन है।
बीस लेंथ दिखा दें और अट्ठाईस और तीस लेंथ दिखा दें। छब्बीस भी दिखा दें।
खुला बॉटम हो जाएगा।
bin iki yüz elli galiba. Arkadaşlar yukarıda yazıyor.
Bak bu iki bin beş yüz.
Mağazaya girmek isterim ama mağazada girince fiyatlar bize hiç uygun gelmiyor. Çok pahalıya şey yapıyorlar. Bu sefer de alamıyoruz. Boş boş girip çıkıyoruz arkadaşlar. O yüzden hiç o işe girmiyorum. İdir ağacı Emre, idir ağacı. Mamak pas.
Bu bir büyük mağaza.
<gasps> Ne oldu, beğendin mi onu? Senin babana diyordu ama baban almıyor. Çok cimri baban. Agi hoca.
आगे आगे।
Neredeyse akşam oluyor ama. Acı, acı. Yine de çok kalabalık. Ay içeride çok güzel şeyler var.
Arkadaşlar bayağı bir şeyler aldık. Bu arada akşam ezanı okunmak üzere. Ellerim dolu. Çocuklara şu anda böyle bol pantolon bakıyoruz. Çok güzeller kız çocuklar için. Baksanıza.
Bak bunu.
Güzel.
Emre için aldım, o gösterdin mi?
Muhammed Emre için onları gösteremedim artık. Ne yapayım? Giyince görürler artık Muhammed Emre. Bu arada acıktık tabii, şeyler de yememiz lazım.
Sen bir bak bunu.
कपड़ा देख लो ना, कपड़ा आपको ज्यादा पता है। क्या प्राइस है? altı yüz rupi. Evet arkadaşlar, çocuklara pantolon, kazak bunları aldık. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bayağı bir zaman aldı bu arada. Muhammed Emre de çok yoruldu yürü yürü. Aslında onu kucağımıza almıştık ama yine de yoruldu çocukcağız. O yüzden uyudu. Uykuya daldı. Başka bir şey almayacaktık zaten. Ayakkabı almıştık. Ondan sonra ben dün kendime ferace aldım. Şal aldım. Şimdi yemek yiyeceğiz bir tek. Bakın çok güzel mağazalar var. Aslında insan hemen içeriye girip bakmak istiyor, almak istiyor bir şeyler ama mağazalarda fiyatlar çok ama çok uçuk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik şimdi. Burada yemek yiyeceğiz. Burada menümüz var, menüye bakacağız.
भाई आप लोगों ने इन्होंने क्या खाना है? Bunlar ne yiyecek?
Gel khane Firoza.
अंडा वाला burger. आपने भी अंडे वाला burger खाना है? प्राइस की बाद की बात है, खाना क्या है?
Çocuklara soruyoruz ne yiyeceksiniz diye.
तो बर्गर कर देना, लेकिन उसमें ना वो। Evet, şu anda Muhammed Emre uyandık. Uyandık da sonra hemen böyle bir baktım, dedim yemek
Dur dur, bir de böyle oturuyor. Bir anda uyandı arkadaşlar, bir anda. Diyor sen ne yiyeceksin?
de sen de yemek sen de yiyeceğim.
Ye kya khane aap yahan se?
Kızlar dedi biz buraya oturacağız.
Kaun sa khana hai ye? Evet arkadaşlar, çocukların hamburgerleri geldi.
Bizim ha çocukların orada, bunlar bizimkiymiş, anladım. Rana'nınki daha geliyor arkadaşlar. Biraz yavaşlar ama tatlıları inşallah güzeldir. Dur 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 dur. Dur bir dakika dur. Hadi o zaman afiyet olsun. Şimdi size neler aldık? Hepsini dizip göstermek istiyoruz.
Çocuklar bunu şey yaptık.
Bütün aldıklarımız burada arkadaşlar. Şu kazakları çok ama çok uygun fiyata aldım. Gerçekten.
O kadar da uygun olmuyor.
Aa, uygun ya.
Kusura bakma.
Uygun. Bu Muhammed Emre'nin.
Bak ya.
Burada ne?
Şöyle arkadaşlar bütün aldıklarımı göstereyim size.
Bak.
Bu da Muhammed Emre'nin. Bu da Muhammed Emre'nin. Bu da, bu da, bu Muhammed Emre'nin. Bu da Muhammed Emre'nin. Ondan sonra bu Firoze'nin. Neyse işte karışık arkadaşlar, görüyorsunuz böyle bir sürü şey aldık. Bence gayet güzel bir alışveriş olmuş oldu.
Pantolonlar falan.
Firoze ile Fatma'nın pantolonları. Öyle yani arkadaşlar, güzel bir alışveriş yapmış olduk. Çocukların gerçekten kıyafetleri neredeyse hepsi küçülmüştü. O yüzden ihtiyaçları vardı. Ranacığım şimdi bunları tekrardan bu şekilde yapıp poşete koyar mısın rica etsem?
Ya sen rica da etme ben.
Bu arada ben size çocukların montlarını gösteremedim. Biz mont da aldık dün çocuklara. Dün ben video çekmediğim için, canlı yayın yaptığım için arkadaşlar dün de biz pazara çıkmıştık. Rana bir gösterir misin montları?
आपकी jacket से किधर है?
Bir tane burada Ariç Fatma'nınki.
Ya bunu göstermedim ya.
Gösterdim daha şimdi yeni. Çok güzel değil mi rengi? Bu arkadaşlar Ariç Fatma'nın. İçi tamamen pamuklu. Böyle hafif bir renk.
Rozadan.
Bu arkadaşlar Firoze'nin. Çok güzel gerçekten. Şişme mont da diyebiliriz. Kaban da diyebiliriz. Tıpkı ona benziyor.
Emre'nin nerede?
Bunun da içi şu şekilde arkadaşlar.
Sen. Sen çok anne.
Muhammed Emre içeride çıkardı.
Anne sen çok güzel.
Teşekkür ederim.
बेटी कुछ और भी तो सीखो ना।
Evet. Bu Muhammed Emre'nin arkadaşlar. Bu da şişme mont. Bir de beni göster. Arkadaşlar ben de dün kendime böyle bir palto aldım.
पीछे तो
Uzun, fermuarlı. Bence çok güzel. Bir tane şöyle şal aldım.
मैं आपको बहुत ही ऊंचा करके खाऊं।
İki tane aldım hatta. Bir tane ferace aldım zaten gördüğünüz üzerimde. İsterseniz size tamamen göstereyim.
Gördün mü? Göster ya. Bu ne yapıyorum?
मैं आपको एक बड़ा सा कमाल करूं? नहीं आप आप वो नहीं कर आप होगी फिरोजा, मुझे भी सिखा दो।
Ne yapıyorum sen? Hı?
Bir tane arkadaşlar böyle yeşil bir ferace aldım.
खाना है? okay, मैं आपको मालिक हूँ।
Dur, böyle düz yap. Ama giyerken çok güzel gözüküyor bence.
Evet. Ve kumaşı çok güzel arkadaşlar. Parlak bir kumaş. Kaygan ve parlak. Ütüye de gerek yok. Ne zaman yıkarsanız yıkayın bu şekilde kalacak.
Ha, Ari. Ari Froza.
Ve sade. Klasik. Çok güzel gerçekten.
Arı.
Bugün de giydim, çok yakıştı bana.
Hmm. Yenge, yengelerde de sordum.
Evet. Ben oraya gittim.
Nerede aldın, ne kadar aldın filan.
Herkes sordu nereden aldın, ne kadar aldın diye.
Bakın bakın bunlar.
Paltom da gayet güzel değil mi arkadaşlar?
Hmm.
<laughs> Unuttum ya. İçeriye giriyorum bir de.
E, bu ne yapıyorum?
Arkadaşlar.
Bunu ne yapıyorum?
Ne ne yapayım? Katladım.
Böyle katladım.
Dur bir dakika.
Ya bir, bir, bir yer bak, ben bunu çok sinir oluyorum böyle.
Arkadaşlar.
Sen böyle insan bir şekilde böyle tut.
Rana ben zaten insanım.
Bak as bir yeri.
Bana insan demiyor bak.
İnsan diyorum.
Rana'ya zorla çorap aldım.
Hmm.
Zorla. Çeke çeke. Resmen adamla kavga yapıyordum. Dedim indir abi fiyatı. İndir indir.
Bak bak.
Bakın şöyle üç tane çorap aldım Rana'ya. Almıyordu diyor, ben giymeyeceğim çorap. Ben dedim sen manyak mısın Rana?
Tamam, kapatalım ya.
Bir gün Rana'nın çoraplarını da size göstereceğim. Ayaklarına giysin.
Hmm. <laughs>
<laughs> Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuzu lütfen beğenin. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olun. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Gule gule ba madhyana gule gule Shule shule tule tule mama de abba.
Güle güle.